Denizin üstünde hayat geçmez ki. Elbet bir gün bir yere yerleşeceksin.
Meksikalıların çok güzel bir lafı vardır. Ev toprağın üzerine kurulmaz. Bir kadının üzerine kurulur.
Yıllardır ne kadar büyük bir yük taşıdığımı bilemezsin.
Ne anlatmaya çalışıyorsun kaptan?
Emanetim ben de şampiyon.
Hakkınızda çok şey duydum.
Ben de senin hakkında.
Karşıma çıkmanın kesinlikle bir nedeni var. Bundan çok eminim artık.
Sen hep demez misin? Her şehrin tadı vardır diye. Bu şehrin tadı, kokusu, kan benim için.